Lezzet Durağı'ndan dersimiz tepsi kebabı. Bunun için malzemelerimizi sayalım. 1 kilo dana kıyma, yağlı, orta yağlı. 2 adet domatesimiz var. 2 adet kapyamız var. Maydanozumuz var. Yeşil biberimiz var. 400 sarımsağımız var. Bir baş soğanımız var. Ve bunlar baharatlarımız. Bir kaşık da salça kullanacağız. Kıymamızı birazcık yoğurduk. Şimdi soğanlarımızı rendeleyip suyunu sıktık. Onlarla birazcık daha yoğuracağım. Tüm malzememizi rondodan çektik. Soğanla biraz yoğuralım da. Yarım çay kaşığı kekik atacağım buna. Pul biberi çok atabilirim. Çok seviyoruz çünkü acıyı. Karabiber yok mu? 2 yemek çay kaşığı da kırmızı biber attık. Tamam. Şimdi biraz yeter. İyice yoğuralım. Şimdi kapya biberimiz, yeşil biberimiz, maydanozumuz, sarımsağımızı rondodan çektik. Bunları da ilave edelim. İyice iyice. Yoğurma işlemimiz bitti. En aşağı 15 dakika falan kadar yoğurduk. Şimdi tepsimizi yağlayacağız, yerleştireceğiz. Tepsimize tereyağı sürüyoruz şimdi dibine. İsteyen salça da kullanabilir dibine ama tereyağı kullanacağım ben bunun dibine. Üzerine tepsimize hepsini koy, hepsini.
Hepsini.
Hepsini buraya.
Ben iki kat yapacağım.
Alalım. Şimdi yok, tek kat. Buyurun. Şimdi güzel bir eşit bir şekilde. Şu anda tepsi kebabımızı düzlüyoruz. Eşit olması ve biraz kıyılarına çıkmasını istiyorum ben küçüldüğü zaman. Fazla boş kalmasın diye. Şimdi kesiyoruz. Yavaş yavaş kes.
Tamam.
Ortala. Tamam. Kes.
Şöyle uygun.
Buyurun.
Bunu kesmemizin sebebi buralarını salçalı soslara gidip daha şey olsun, lezzetli olsun diye.
Daha lezzetli pişsin diye.
Evet. Şimdi salçalı sosumuzu gezdirelim.
Tamam.
Bir kaşık tuz rica edeyim sizden.
Kaşık alabilir miyim?
Aha. Bu sosu da bırakalım içine. Biraz tuz atacağım ben altına. Bir dakika. Biraz tuz. Karıştır tuzu. Gezdir üzerine.
Böyle kaşıkla baştan döktürüyorum.
Hı hı. Aynen. Kaşıklarla.
Kenarları yerse daha lezzetli olur bence.
Tüm her tarafına gezdir. Bir yemek kaşığı salça var. Bir su bardağı su var. Yarım çay kaşığı da tuzumuz var. Şimdi tamam. Yapsın. Domateslerimizi koyalım üstüne. Tepsi kebabımız hazır. Bu şekilde pişti. Herkesin eline sağlık. Afiyet olsun.